Mübarek gecede. <laughs>
Evet, Mehmet Hoca ile Dust'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ne yap?
Abi oyun kapatıyor muydun?
Ha? Ha, çıkıyordum da atarım bir el daha yani.
İyi o zaman atalım hadi. Oy ay.
Geçen senin bir tane shorts videosu düştü önümde abi. Ancient'ta bağırıyorsun, adam yanında bitiyor abi.
He he. <laughs> Birkaç tane sıra gelmedi ki bana.
Daha
Bana da gelmedi ki kabul etme.
Bana da gelmedi.
Tamam. Şimdi bir shorts videosu daha atıyorum. Bizim eleman döndü vurdu. <laughs> Çok güzel öldürdü, onu yüklüyorum bakalım.
Aga senin kanal ne?
Abi bu maçı da atacaksın mı?
Adı ne?
Aa, bilmiyorum. Belki atarız.
Bu at abi bu maçı da.
Bilmiyorum.
Maçı. Video çekersen iyi oynarım.
Mevzu olursa atarız. <laughs> Video çekiyorum abi, aynen. <laughs>
Tamam o zaman.
Video var. Abi yemin billah hiç uğraşmıyorum. İzleniyor gene de yani. Garip.
Sen full maçı atıyorsun.
Abi
Bir de böyle konuşsan anlatsan falan daha çok izlenir.
Ya tabii ya, yok amele gibi atıyorum bir de ha. Yani şey yok hiç. Şey de yapmıyorum yani. Millet gene de izliyor. İşte bunu bir
Eşleştirmede bir sıkıntı var ya.
evet.
şeyde ranking. Tamam şimdi oldu.
Hadi.
Vay,
Hadi başlıyorum.
vay arkadaş geldim.
Hiç ses vermeden geliyorum, herif arkasını dönüyor, beni vuruyor.
A'yı açı verelim.
Hadi.
Vur onunla vurursun Murat.
Ay şeyi kapatmam lazım.
Galiba.
Uçla ya.
Hepsi mid koşuyor ya.
Sağda.
Ha çık abi arkamda durmayın.
Kinli bir herif var sağda, o
Ay öldü mü herkes?
Abi gidiyorlar oradan. Abi biz flash attı, kör olduk, sıkıştık ve bombayı öldük.
Evet.
Ay mermi bitti. Vuramadım öbürünü ya. Nereyi bombaladılar abi onlar?
B mi?
Midi.
Midi mi? Oha vay arkadaş garip. Geldi. Ay sikim. Vuramadım herif.
Abi flash'ı kim attı?
Adam attı ya.
Biri lower'daki tünel var bir can.
Ha, adam.
Bomba B'de düştü. 2B var.
Helal.
Bir kişiyi bari öldürdük. Bunlar rush maş atar herhalde ona göre beyler.
Aynen.
İyi ben kara geçiyorum şuraya. Midden gelirse diye.
Bir mid yedi. AWP'si mi var onun?
Ben smoke at.
Öldü.
Helal.
Flash geldi.
Longa çıkıyoruz mu?
Bakıyorum abi şu an temiz gibi ora.
Çıkalım ya, biri çıksın.
Geliyorum abi.
İki kişi var içeride. Biri low. <clears throat> Biri tahtanın arkasında hemen.
Short açıldı. Short açılıyor.
Bir kişi daha var orada. Kapıya da bakın, kapıya da bakın.
Short düştü.
Biri daha var. Benim asist gelmedi hala. Tamam. Helal.
Ace geliyormuş be. Tüh şansını seveyim.
SG canavar ya.
Vallahi. Parası olmayan varsa silah atayım.
At abi.
Ben de atarım abi. Ne var? AK atarım.
Masum atsın, masum yakın.
Tamam. Keleş.
Masum attı abi.
Attım abi.
Attı mı? Peki. Alan al, değiştireyim de.
B1.
Alın.
Aman vurdu. Kafama vurdu. Low 7. 30 canı var. Aynen öldü. Girin longa ya.
Allah. Pardon.
Oha aman koyayım. Pit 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 pit.
Abi aşağıdaymış adam ya sağımızda.
Aynen.
Ulan size silah atacağım diye parasız kaldım ya. Ulan neyse.
<laughs>
Ben çektim kutsal silahı abi.
Yine gevcandır.
Hadi lan ben de pompalı alıp şeye geleyim o zaman. B'ye basalım hadi. Abi lower'a bakıyorum. Durmadan gidin. Pompalı var.
Geliyor.
Flash geldi abi.
Ekrem bomba sende. Ekrem.
Siz girin B'ye abi.
İki kişi B'de abi.
Abi sisten yedim ve yandım.
Bomba düştü abi.
Acaba double door'dan mı geliyor? Aman koyayım, adam şeyden mide bakıyor ya. Hiç beklemediğin yerden adam çıkıyor. Bir adam var midde abi. Otobüsün ha geliyor short'tan. Geldi.
Arkanda bir, solda bir.
Kanka smoke var, bir short'a geçebilir misin ki?
Short gelmez, hepsi ya sağında, o da var, bir kişi daha var. Biri de solunda. Ulan ne gibi.
Lan reload atarken vurayım dedim de.
Adam çok hızlı reloadladı ne gibi abi.
Tamam.
Kötü oldu. Para yok.
Para yok. Para yok, para yok, para yok.
Ya.
Alamıyoruz.
Bu durumda taktiği biliyorsunuz.
Abi midi Muhammed smoklasın abi.
Aynen. Mahsun'un dediğini yapın.
Short'tan dalalım.
Short'a koşun, smoke patlayınca bekleyin.
Tamam.
Çıkın abi.
Oha oha. Adam şey yapmış. Boostlamış öldü.
Nerede abi adam?
Öldü öldü.
Öldü öldü.
Öldü mü? Bu midde biri var ha. CT2.
Tamam.
Şeye döndü biri, A'ya döndü biri de B'de. Yok, geri döndü. Acele etmeyin abi, bir dakika. B tarafında iki kişi var şu an. Amına kodum çocuğu.
Ekrem adamın silahını al.
Siktir. Maya gidiyorken
Ezbere ateş. Neredeler hiç bilmiyorum abi.
Mid'de var biri de.
Bende zırh yok ha. B'ye gidelim abi. A'dan bomba geldi.
Tamam. <clears throat>
Ama midden git. Aha geliyor lan herif. Tamam, A'ya A'ya.
Tamam abi. A'ya mı?
Ha. Adam koşa koşa buraya geldi. Herhalde burada adam yok. İnşallah. Short'a kuruyorum. Adam CT'de. Geldi. Öldü.
Helal abi.
Avga alacak mı? Alayım mı?
Aa, av mu? Al abi.
Alamadım ki.
Ay amına koyayım, ben de yetişemedim. <laughs> Neyse. En canavarı o ya.
Semih gel değişelim. Bende şey var. ST var.
Oyna abi oyna. Ay biri daha var. Ay ananı sikeyim. Ay Allah be ya.
siktir.
Abi gelin B'ye, boştur B o zaman.
Bomba düştü.
Bitti abi.
Abi köşede çok sıkışıyoruz. <laughs>
Bir kişi daha varmış. Ben reload'a bastım, sıçtım.
Abi Sıkıştık orada ya. Giderdik yoksa.
Kapıda
Ya ben reload'a bastım. R'ye bastım. Geri çıkayım dedim. Geri de çıkamadım. Bitti abi bir. Yavaş yavaş yaklaş. Vur o adamı. Hadi be.
Arkadaki öldü sandım da 80 yemiş.
Ulan 68 canı var. 68 vurmuşum. Ha o ölmüş zaten. Tamam.
Arkadaki 80 yemiş benden.
bakayım para olan var mı? Kimsede para yok.
İşte keleş olsaydı ölürdü ya.
Atarım ya, al.
Muhammed al, vereyim mi?
Ya bende var abi.
Al AK al.
Bende var.
Eyvallah. Tamam aldım abi.
Ay amına koyayım, çıkamadım. Mid 2 var. B boş.
B gelin abi o zaman geri dönün.
Tamam, biri B'ye geçti galiba, ona göre beyler.
Abi lower dönmüş Abi hızlı gidin.
Abi lower geçmiş.
Bomba.
Lower geçmiş. Solunuzda Ekrem.
B'deki gelmiş solunuzda beyler. Girin şimdi abi.
B girin B. Ne oldu lan?
Aha adamlar hep beraber ban yedi amına koyayım.
Hile mi yapıyorlarmış acaba?
Nasıl oldu o ya? Bir kişi kaldı
LOL GG.
Ban mı?
adamlardan abi.
Abi acaba hile mi yaptılar?
Yo bilmiyorum abi, belki elektrik gitti. Kafeden oynuyorlarsa.
Olabilir.
Belki aynen berabersin.
Ya da hep beraber ban mı yediler dedim yani, bilmiyorum.
İyi tek başına adam. <laughs>
<laughs> Adam tek kaldı amına koyayım.
Ban olsa maç bitmiyor mu?
Abi Zeus alın.
Ban olsa maç bitmiyor mu abi?
Bilmiyorum abi, hiçbir fikrim yok. Adam acaba herkesi kendi mi kontrol ediyordu ama ne yapıyordu? Olaya bak amına koyayım. Neyse ben bir altta batayım. <laughs> Konuşmuyor abi adam.
Agalar vurmayın Zeus alın. Tek kişi kalırsa.
<laughs>
Kim ölürse hadi.
Sur verir zaten ya. Bombayı abi elden ele. Kafede falanlarsa belki. Yan yana arkadaşsa. Ulan 1400 damage vurmuş herif aman koyayım.
Ne? 10 kill 9 asist. Adam tek oynuyor zaten.
Masum elden ele. İstemiyorum yok. Vallahi Zeus.
Dördünün gitmesi çok bir şey değiştirmemiş yani.
Aynen.
<laughs> Adam 8 roundda 1415 kişi vurmuş 8 roundda. 3 roundda adam almış zaten. Zaten 3 roundda.
Ha.
<laughs> Gerçi biz 3'müşüz tamam evet.
<laughs>
Yavaş yavaş hızlı gitmeyin. Yavaş.
Midrash geliyor beyler.
Geçti adam B'ye geçti. Negev aldı.
Niye vuruyor?
Negev'i vardı abi zaten.
Ha, Zeus'u vuruyordum.
Zeus atalım, flash alın.
Abi atıyorum ben. Beni bekleyin bak. Ben o adamı...
Flashlıya flashlıya yandan dolaşın abi.
Bıçakla gideceğim ben abi.
Flash atın abi kafasına.
Hadi be.
Abi,
Beni kör ediyor.
Lan! Amına vuracağım adam vuramadım ya.
Adam kör abi, beklemeyin.
<laughs> Bizimkiler de kör ya.
Kör oluyoruz da beklemeyin.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs>
Vuramıyoruz adamı amına koyayım.
Ekrem gereken cevabı verdi yani.
abi oh yakına attı beni. Çok iyi. İki tane flash hemen. Geleni vururum bak. P90 var elimde.
Ha ben önünden gidiyorum, beni kör ediyorsun.
Kör mör koşun abi adamın üstüne.
Biraz da sen
Demin flash ben atmadım.
Adam bu sefer long'dan gelecek abi.
Ha geliyor.
geldi.
Ha.
Rushladı rushladı.
Lower mı?
Yo yo mid rush'tı. Lower'a kaçmış olabilir.
Ya lower'ı mı atıyor ya?
Abi
Çok iyi ya.
Ekrem nerede Ekrem?
Ekrem bana niye sıkıyorsun aga?
Ben tutmadım ki.
şarjım %100.
Çok iyi ya.
Yok sana Terrorosa. Terrorosa neredesin sen? Abi ben buradan lower'a koşuyorum. Bu adam lower'a kaçıyor. Emre Hoca bloklayıp bak. Hadi be.
Ah be.
Abi ben vurdum omuzunu sıyırdı ya.
%100.
Tüh anasını satayım. Neyse bir daha hadi.
Abi hepimiz aynı anda bıçakla gidiyoruz.
Abi silahı da yok garibim. 20 kurşun sıkamaz da. Abi Zeus aldım ben midden rush.
B'ye koşacak %100.
Ne istiyorsa onu yapsın abi. Birden 4 kişi DC'ydi ya.
Aha orada orada
Aa adam
Lan.
orada.
midde.
Bomba attı lan.
Vurdu piç.
Yine IQ ha.
Hadi be. Zeus'layamadım herifi ya.
En sona kadar vurmadım abi adamı.
Aa, çok yaklaştım ama yeterince kör edemiyoruz beyler. Flash al. Flashlayarak koşun adamın üstüne beyler.
Abi ben de iki tane flash aldım.
Abi mide çıkmayın, yine kafamıza bomba atacak. Biraz bekleyin bomba patlasın.
Yok merak etmeyin, ben flash'ın önce birini size atacağım, ondan sonra birini adam atacağım.
Abi biraz bekleyin bomba patlasın. Hepimizin canı gitsin.
<laughs> Ananı sikeyim. Hayır. Hayır. Flash flash.
Nerede lan? Aa bir can atamadım ya.
Mehmet Hoca beni niye...
Tam vuruyordum.
<laughs> Mehmet Hoca'yı ben adamı flashlıyorum.
Önüme geçtin.
Mehmet Hoca beni şey yapıyor, buna Zeus'luyor.
<laughs>
Abi neyse ceza yemeyelim, kaza kadar bedavadan içtik.
Yok ya, ceza meza yemeyiz. Çık bir de gene abi.
Agalar bırakın bırakın.
Flashlıya flashlıya beyler.
Bıçak atarım.
Flashları sallaya sallaya. Aha adam kör.
Abi 50 canımı bıraktı zaten.
<laughs> Çok kötü öldüm.
Adam ne ki bak.
Bekleyin bekleyin.
Burada bekleyin ha, buraya gelecek. Zeus çekin bekleyin.
Bomba kurmaya yeter abi.
Yakıcı attı lan, yakıcı attı.
Abi nasıl blokluyorsunuz beni?
Abi çık çık bloklama.
Aha.
Çok kötü ya.
Abi beni sen yaktın ya.
Flash'la koş bro. Mehmet Hoca siktiriyor bizi abi.
<laughs>
Koş. Short'ta. Hadi be.
Abi ben bloklamadım. Siz orada adam yanıcı olunca sıkıştınız. Birbirinize çarptınız.
Abi sen gitmediğin için sıkıştık.
Ya tamam, arada bir suikast düzenlemiş olabilirim. O kadar olur. Aa,
Sen resmen yanışımı izledin ya.
abi ben vuracaktım o adamı. Ne yapayım?
Adam 30 kill oldu ya. Sayenizde.
Bak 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 bak.
Anladım ya.
AWP almış.
Bak. <laughs>
Ya vallahi o da AWP çekti. Yapacak bir şey yok.
Aramızdaki hain abi vurun.
Kim o? Kim o demin?
<laughs>
Aa, ben onu demin Zeus'ladım abi.
Semih AWP ile vurdu ya.
Demin Zeus'ladılar beni abi. Ya adam AWP çekti abi.
Ah.
Nerede lan?
Vallahi yok. Solda. La Zeus'layamadım ya. Çok güzel atladım ama vuramadım. Sağda. Dark'tadır beyler.
Ya vallahi.
Ya vuramadım.
<laughs>
Abi adam resmen
Neredesin lan?
Atlar abi oraya şimdi.
kill show yapıyor.
Bence bombayı kuracak abi.
Yok be, o da takılsın.
Dursun abi.
Dur ben onu getireceğim oraya. Sen Dark'a bak abi. Heh. Hadi be. Ya adamı o kadar kekliyorum vuramıyorum be Muhammed Hoca. Yedi ha.
Yedi.
Mermilere bak.
Lan ne oluyor? 500 ping.
Aha Muhammed Hoca bozuldu.
Short'tan girdi abi. Atlayacak.
Ay anasını ya.
Aga burada oyunu kaybetmeyiz değil mi?
Yememiş herhalde. Vallahi kaybedebiliriz bro.
Kaybedeceğiz abi.
Ulan ben de bu ipliği yapacağım o zaman.
Sen de ver.
Yapacağım abi.
Ben abi şeyden koşuyorum. Zeus'tan koşuyorum ben. Aa niye longa gittim ben ya? Hay Allah. Neyse. Flashlıyorum.
B'ye gitti kesin ya.
B'de abi, B'de B'de.
<laughs>
Allah.
Aha. Evet.
Yanlışlıkla oldu abi.
Yanlışlıkla.
Aa
Peki bekle.
Neredesin abi?
yanlışlıkla.
Dur dur.
Ah! Ah yanlışlıkla.
Bekle. Sen bekle.
Al abi al.
Ha. Yo öyle bir şey. Al silahını. Yo. Sen bekle.
Abi mide çıksın herkes.
Bu bıçağı alın kıstırın şu köşeye şu adamı. Çabuk.
Hayda.
Lan beni atma oyundan.
Aha ban yedi Ekrem.
2 saat. <laughs>
<laughs>
Allah.
Abi kim ban yedi?
Ekrem.
Ben yedim.
Ne kadar yedin abi?
Millet birbirini vuruyor.
Hemen
Millet
2 saat.
kaçtım oğlum.
birbirini vuruyor abi.
Ekrem sen kimi vurdun lan?
2 saat mi yedin?
Ben masuma attım ya.
Beni
Abi 2 saat ne yaptın sen ya?
Kaşındın abi.
Bir maça daha girerdik ya.
Abi ne bileyim ya.
Yarım saat.
Allah'ım şaka gibi ya.
Oyun başında atınca hemen banlıyor beyler.
Adam yukarıda.
Elinize sağlık. Ben çıkıyorum artık, daha oynayamam.
Abi ne diyelim öyle olsun.
Hayırlısı olsun ya.
Yapacak bir şey yok abi aynen.
abi ya.
Yarım saat
Yarın akşam oynarız.
Ekrem kaşındı kaşındı. Ban yedi bitti, bir daha ban yedi.
<laughs>
<laughs>
yarım saat <laughs> yarım saat atmıştır. Neyse.
Abi öncesinde 20 dakika ban yedi.